Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Bozova ilçesinde yapımına başladığı modern mezbahanenin temelleri atıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Bozova ilçesinde yapımına başladığı modern mezbahane ile ilçe halkının hijyenik bir ortamda kesim yapılacak olan etleri tüketmesi sağlanacak. Ayrıca istihdama da katkı sunulmuş olacak. Bereketli toprakları ile tarımın başkenti Şanlıurfa'da hayvancılık alanında da çalışmaların arttırılarak kurulacak modern tesislerle birlikte hem hayvancılığı kalkındırmak hem de vatandaşların daha hijyenik bir ortamda kesilen etlere ulaşmasını sağlamak için Bozova ilçesinde modern mezbahanenin temeli atıldı. Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy'un Bozova halkı için istediği modern mezbahane için Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül çalışmaların hızlandırılması talimatını vererek Bozova ilçesinin ihtiyaçlarını büyük ölçüde karşılayacak modern mezbahanenin ilçemize ve Bozovalı hemşehrilerime hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.